Berna'cığım, ne bu halin? Söylemeyecek misin? Neyin var?
Timur.
Tahmin ettim. Ne yaptı yine?
Özgür ya. Bizi kovmakla tehdit etti. Hem de beş parasız.
Buna artık bir son vermemiz lazım. Yanına bırakmamamız lazım.
Bu akşam yeni ortakla yemek yok mu? O zaman sen de eline geçen kozları iyi kullanırsın. Ondan ancak böyle kurtuluruz.
Ejder Bey. Nasıl? İstanbul'un havasına alışabildiniz mi?
Londra'nın kasvetli havasından sonra ilaç gibi geldi. Efendim ben Deniz, aslen doğma büyüme İstanbulluyum. Büyük büyük dedem sarayda muhafızmış.
Öyle mi? Ne güzel. Demek İstanbullusunuz. Hangi semtte oturdunuz?
Nişantaşı ama çocukluğum Bebek'teki konağımızda geçti. Anneanneciğimle Boğaz'a karşı diz dize oturup uzun uzun sohbet ederdik. Şoförümüz Cavit amca 56 modelle bizi şehri gezdirirdi. İstanbul aşkım o zamanlarda başladı. Tahsil için Londra'ya gittikten sonra ne zaman iş vesilesiyle İstanbul'a gelsem mutlaka şehri bir turlarım. İlahi Timur Bey, beni anılarıma götürdünüz.
Eski İstanbullu oldunuz. Her halinizden belli oluyor biliyor musunuz?
İstanbullular birbirini tanır Özgür Bey. Halinden tanır, tavrından, duruşundan tanır.
Hı.
Hah. Furkan gel.
Hoş geldiniz. Hoş geldin.
Ne yaptın? Sana verdiğim görevi hallettin mi?
Vallahi enişte o iş için biraz daha zaman gerekli. Ama halledeceğim yani, o iş bende. Sen hiç merak etme.
Merak etmiyorum zaten. Senin üzerine aldığın her işi layıkıyla halledeceğinden eminim.
Harikasınız. Enişte kayınbirader ne kadar güzel anlaşıyorsunuz. Kıskandım doğrusu.
Yetiştiriyorum. Furkan Amerika'da okuyordu ama artık yanımda. Şirketin işlerinde bana yardımcı olacak. Değil mi Furkan?
Aynen.
Kusura bakmayın, geç kaldım.
Estağfurullah Yasemin Hanım. Ne gün doğumunu ne de sonsuzluğu beklemek, güzel bir kadını beklemek kadar zevkli değildir. Eşinizi kıskanır mısınız Timur Bey?
Kendine güveni olmayan adamlar için bu kadar güzel bir kadınla evli olmak çok zor iş. Ama ben karımla sadece gurur duyuyorum. Yasemin de aramıza katıldığına göre artık sofraya geçelim, değil mi?
Aa, mizah sever misiniz Yasemin Hanım?
Herkes kadar.
Bence mizah hayatın baharasıdır. Yani aynı zamanda hem canımızı yakar hem bizi ferahlatır. Bu yüzden ben ara ara o internetteki komik videolara bakıyorum. Siz de bakar mısınız Yasemin Hanım?
Benim öyle şeylere vaktim yok.
Ah, ama şu videoyu kesinlikle görmelisiniz. Gerçekten çok komik bir video. Gülmek garanti. Play'e basın lütfen.
Çok komikmiş gerçekten. Mizah anlayışınızı yansıtıyor. Ben, kusura bakmayın. Ben çok iyi hissetmiyorum bugün kendimi. O yüzden biraz dinleneceğim. Hepinize afiyet olsun.
Abla ben de geleyim mi?
Olur, hava alırız.
Hayatım doktoru çağırayım mı? İster misin?
Yok yok, o kadar abartılacak bir şey yok. Sen işlerine ilgilen.
Madem iştendi, başlayalım mı?
Ha, elbette. Peki bu Yasemin Hanım'ın koruması ne olacak?
Bu mesele Bekir'de.
Kusura bakmayın, böldüm sizi. Telefonumu unutmuşum.
Hayatım, daha iyice misin?
İyiyim, uyuyacağım şimdi.
Yasemin Hanım, unutmayın. Mizah. Hayatınızdan asla eksik etmeyin.
İzninizle hemen geliyorum.
Nasıl bulduğunu nereden bileyim Berna? Masada telefonu çıkarıp Yasemin'e verdi. Belli ki bu muhabbet yeri değil.
Yasemin ne yaptı?
Ne yapacak? Videoyu görünce fenalaştı, kalkıp gitti. Berna, bu adam çok tehlikeli.
Daha iyi ya işte hayatım. Timur'a ancak böylesinin dişi geçer zaten.
Haklısın hayatım. Şimdi kapamam gerekiyor.
Sizi almaya geldiler Timur Bey.
Almaya mı geldiler?
Ukraynalı ortağınız kendi aracını ve korumalarını göndermiş.
Şimdi bu güzelim kahveyi bırakıp gitmek de. Neyse, gidelim madem, bekletmeyelim herifi. Lütfen.
Özgür. Bu adamla toplantıya gidiyoruz ama hakkında hala bir şey bilmiyoruz. Dostumuz mu düşmanımız mı belli değil. Toplantıda gözün üzerinde olsun.
Merak etme. Aklımda bir şeyler var. Sonra anlatırım.
Vay. Senin aklında bir şey var ha? Göreceğiz.